Pony. <laughs> Pony. Pony. Ya ben seni yiyeyim, ben seni yiyeyim, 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 ben seni gıttayım. Yiyeyim, bak burada ne var, bak burada ne var, bak burada ne var. Selamun aleyküm. Hayırlı işler arkadaşlar. Kümesi temizledim. Çekmeyecektim ama sırf siz merak edersiniz diye çektim. İşte Bitcoin. Önemli. Oo. Bitcoin şu an tut yiyor arkadaşlar. Onlara tutla elma getirdim. Çok da güzel yiyorlar. Tutu seviyorlar. Tut getireyim yesin hayvanlar. Sevmişler. Tamam. Daha sonra yine getireceğim. Şeyin ettim. Ortalık karıştı. Dırmık yok. Bitcoin. <laughs> Bitcoin'im öyle güzel yiyor ki. Bir artaydı da şimdi. Ha şimdi ne ettim şu dırmığı ya. Dırmığı ne ettim arkadaşlar? Hiç göstermedim ki. Şimdi zibritlerin yuvasını en son temizleyeceğim. Çünkü zibritlerin yuvası zaten temiz. Zannımca. Diğerlerini temizledim. Şimdi kümesin dışını temizleyeceğiz. Cücüklerini oraya çıkarttık. Dırmığı nettik arkadaş ya. Ha şimdi elimdeydi bu dırmık ya. Sana sığınmışım. Ya Rabbi. Ama burada dırmıkladım. Sonra geldim, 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 geldim. Vallahi dırmık yok. Buldum. Kamerayı aldım ya arkadaşlar, oraya bırakmışım. Kamerayı bıraktırmışım buraya. Ah. Lenen tatlılığına bak. Siz ne yapıyorsunuz çatının üstünde? Ha? Kızlar. <laughs> Pony ey bak kızlara. Ey bak ey bak. Bugün olacak. Haydi bakayım. Aa, babam buraya almış ferikleri de. Ayam Cemal alacak da ey ey büyüsünler burada. Kırmalar da var. Çok tatlı hayvanlarımız var burada. Brahma. Brahma. Buluyla bulaş Brahmam çok var orada arkadaşlar. Şöyle onlara da bir lezzet daha bu arada, unutmayayım da. Şöyle birazcık tırmık yapalım. Hem temizlik yapalım hem iş yapalım. Bakın. Arkadaşlar şimdi böyle çekeceğim çekeceğim. Ondan sonra da basacağım dezenfektanı. Bütün sürüye. Bütün kafesin geneline. Size de bunu paylaşacağım. Hızlı bir temizlik. Ön taraf çok pis de orası hızlı biter. Arka taraf çok pis.
Heh. Arkadaş. Yani en pis yer burası zaten. Burada civciv çok ya arkadaşlar. Bu tarafta tüy dökümü çok olmuş. O yüzden çok pislenmiş. Bu oradan pislik de ne bileyim ki. Bu ne ya? Oh. Dadaş çekil oradan bak ben geldim. Yoksa kütüklerem sana. Dadaş. Kaç sefer temizledim. Nasıl tüy dökür bu bırakmalar ya?
Helikopter amca gidir. Görəmirəm amca səni.
Kolay gelsin.
Sağ ol baba. Duydum ki üzülmüşsüz. Koridorlar, koridorlar. Şu diplere süpürgeyle şişirilebilir. Ye. Nere? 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 Nereye gidiyorsun? <laughs> Orada böcekler var ciddi.
Evet arkadaşlar. Burada tamam ama şimdi şu var. Şimdi burada böyle gördüğünüz gibi yine kalıntılar var. Bunun içinde şu küreğimiz var. Babam demin dedi de çok da mantıklı dedi. Şöyle yaparsak kürekle daha temiz olur aslında. Evet. Bir bakalım. Şuradan alırız. Şu taşı kenara al. Şöyle. Heh. Bakalım. Evet, şuraya biriktirelim. Şuradan atarız. Şuradan alıp gelelim şimdi. Bakın şimdi. Heh. Ovala. Çok bastırmadan. Sakin. Biraz daha. Hı. Heh. Gördünüz, toprağı alırım işte. Ben ona kadar canım sıkılır. Bu toprağı almak istemiyordum ama şu arka taraf çok pislenmiş. Bu toprağını alacağım bunu. Yalnız gübresini.
Gördünüz. Şöyle alırız. Tırmığımı verin yarim. Tırmığımı verin yarim. Hı hı. Sadece ön cephe kaldı gibi arkadaşlar. Sarayı merak edenler için. Buyurun seramız. Domates ve salatalık. Her şey var. Az büyüsünler daha net çekeriz. Pony.
Arkadaşlar bayağı bir uğraştım. Şu an hava karardı zaten, görüyorsunuz. Ama güzel bir temizlik yapmayı başardım dışarıdan. Her yer şu an çok güzel, temiz duruyor. Şimdi tek kalan şey tabii ki dezenfektanımız kaldı. Şimdi bir dezenfektan yapacağız. Öyle güzel bir makinem var biliyorsunuz. İşte onu sırtıma geçirip dezenfektanımızı da yapalım ve temizliğimizi bitirelim inşallah. Çok güzel oldu. Hadi bakalım çocuklar.
Yok oğlum.
Çok doldurmadın ama bunu.
5 litre koydum işte.
Bu da ıslanmış.
Neresi?
Bu işlemi yaparken maske kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Yemlere, sulara dikkat edin. Yeme suya vurmayın. Aman ama. Nail abi bunu dedi ki haftada bir sefer yap. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Dezenfektanımız da bitmiş bulunmaktadır. İnşallah diğer videolarda görüşürüz. Zannedersiniz ki süs tavukçuluğu kolay. <laughs>